Kalealtı'ndalarmış ve de bize anlatacakları varmış. Dinleyelim.
Salih Nayman, bizler şu anda Gaziantep tarihi Kalealtı'ndayız. Aslında birçok kebapçının da olduğu noktadayız. Gaziantep'e gelen herkes, yerli yabancı herkes aslında ilk önce bu noktaya uğrar. Hemen Gaziantep yazısının ve tarihi kalenin olduğu noktadaki iftara da artık çok az bir vakit kaldı. Her yandan da dumanların yükseldiğini söyleyebilirim. Bir de bu noktada Ramazan sokağı var. İftardan sahura kadar da burada vatandaşlar vakit geçiriyorlar. Hemen ben ocak başına ilerleyeceğim. Sizleri çok bekletmeden, çünkü gastronomi kenti Gaziantep aslında mutfağından sadece Türkiye'de değil dünyada da söz ettiriyor. Burada da yine kebaplar da artık iftara yakın bir kameraman arkadaşım böyle gelebilirse iftara çok az kaldığı için hazırlıklar da devam ediyor. Yine ustalar da burada, Erkan Usta ile konuşacağız. Kolay gelsin. Nasıl hazırlıklar?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Tüm hızıyla devam ediyor.
İftara da artık çok az bir vakit kaldı.
Çok az kaldı, birkaç dakika kaldı.
Ne var burada? Ciğer görüyorum.
Ciğerimiz var, kuşbaşımız var, Adana'mız var, simidimiz var, kanadımız var, tavuğumuz var.
Biber de atmışız.
Tabii biberler, domatesler sıcak sıcak müşterilerimize ikram edeceğiz.
Peki şunu sormak istiyorum aslında en çok hangisini talep ediyorlar?
Ya, Gaziantep gastronomi şehri illa bir şunu değil yani birçok yemek çeşidimiz olduğu için misafirlerimiz neyi tercih eder ona göre onlara ikramda bulunuyoruz.
Yani hepsi hemen hemen tercih ediliyor diyor.
Tabii birçok yani bu gördüğünüz daha çok az çeşit, ortalama 40'ın üzerinde kebap çeşitimiz var.
Aslında şunu da soracağım. Ben dün gece yine buradaydım. Kalealtı'nda sabaha kadar burada yoğunluk oluşuyor.
Evet. Evet, saat 5'e kadar, 4.30-5'e kadar.
4.30-5'e kadar sahurda yine burada kebapla yapıyorlar.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Evet aslında Salih Nayman, o da çok ilginç. Gaziantep'liler sahuru da kebapla yapıyorlar. Burada aslında iğne atsak yere düşmüyor diyebiliriz. Kebapları görüyorsunuz. Kaçta yakılıyor bu ocak?
Ocağı 5.30-6 gibi yakıyoruz. 7'de de iftar açıldığında oruç yani iftar olduğunda kebaplarımız ocağa giriyor.
İftar olduğunda kebaplar ocağa giriyor.
Evet, evet, sıcak sıcak ikram ediyoruz.
Artık çok dakikalar kaldı tabii ki de Gaziantep iftara. Peki Kalealtı'nda hemen hemen her yerden dumanlar yükseliyor. Tıklım tıklım her yer.
Kalealtı'nda normalde evet böyledir ama bu yıl daha bir değişiklik var. Burada bir iftar programımız var. Bakan Hanım'ın yaptığı sağ olsun. Her zaman tabii Ramazan sokağı yapıldı.
Ramazan sokağı yapıldı.
Bakan Hanım'a da sizin huzurlarınıza çok teşekkür ederim. Kalealtı'na bir şenlik geldi. Adeta bir bayram havası oldu. Tabii bu da esnafı kalkındırmak için bir hamleydi. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Siz şöyle ben ocağa doğru alayım. Onları da yakmayalım. Sonra müşteriler bize laf söylemesinler. Evet, kameraman arkadaşım hemen gösteriyor sizlere. Bakın burada yine hazırlıklar devam ediyor. Ben şöyle ilerleyeceğim. Sizlere örnek bir de sofrayı da göstermek istiyorum. Kameraman arkadaşım gelebilirse. Tabii burada da yine bir yandan atıştırmalıklar hazırlanıyor. Vatandaşları görelim. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Vatandaşlar da iftara artık dakikalar kaldı. Burada hazırlıkları yapıyorlar. Bir yandan da onlar da iftarı bekliyorlar. Hemen örnek sofrayı gösterelim. Burada ballı kaymak var. Yine çorba hazır.
Kahvaltı tabağı var, bulgur pilavı, salatalar var. Erkan abi bu nedir?
O bizim kendi Gazi şehrimize ait turşu. Acur turşusu, sarımsak ve biber turşumuz.
Acur turşusu var. Yine çeşitli atıştırmalıkları da burada görüyorsunuz. Toparlayacak olursak Kalealtı'nda, tarihi Kalealtı'nda iftarda bir başka yaşanıyor. Aslında Gaziantep'te iftar Ramazan'ın en yoğun yaşandığı yer burası diyebiliriz. Çünkü sabaha kadar bu hareketlilik hem Ramazan sokağında hem de kebapçılarda devam ediyor diyelim. Gastronominin başkenti Gaziantep'ten sözü tekrar merkeze bırakalım.
Mehmet, teşekkür ederiz sana. Bizim adımıza da ustamıza da teşekkür et ve Allah kabul etsin diyelim. Gaziantep'te birkaç dakika sonra okunuyor değil mi ezan? Kaçta açılıyor iftar? Oruç?
19.07'de ezan okunacak Salim Hemen 19.07 itibariyle Gaziantep iftarını açacak.
Evet, az kalmış. 7-8 dakika sonra orada bugün de oruç noktalanmış olacak. Ama Mehmet diyor ki burası sahura kadar zaten dolu. Çünkü Gaziantep'lilerin büyük bir bölümü sahurda da kebap yiyorlar ve oruca öyle başlıyorlar. Bir denemekte fayda var bence. Şimdi yeni saate doğru ilerledik. Hatta yeni saate başladık denilebilir. 9 Nisan'da.